Zeki Hoca diyor ki takım bir geçiş döneminde sıkıntılı, yıprandı da diyor. Yeni hocaya hazır tutmaya çalışacağız. Volkan Demirel de
Bir şey söyleyeceğim ben Volkan için. Güzel, hakikaten 2 haftadır takımın başında. Fakat bak.
farklı bir şey deneyeceğim dedi.
Hayır, o ayrı bir olay. Ne derler? O tabii o kendisini yapacağı iş. Karagümrük takımında bir teknik adam vardı. Bir sistem getirdi. Sonunda büyük kulüpler, bazı kulüpler adama saldırdılar. Adamın kafası karıştı para pul diye. Sonunda da Süleyman Hurma dedi ki ya bu çocuk zaten çok genç. Yani bunu bu yaşta kafasını karıştırıyorsunuz. Verimliliği kalmadı. Yazık, yazık ettiler çocuğa dedi. Fakat çocuk bugün görüyorum ki 9 kişiyle mücadele Karagümrük'ü fizik olarak iyi duruma getirmiş. Onu söyleyeyim. 9 kişiyle Karagümrük fizik olarak bugün baktım da bayağı iyi mücadele etti. Volkan'dan bir tek cümle beklerdim. Ya arkadaşımız gitti benden evvel ama fizik olarak bana iyi bir takım bırakmış, teşekkür ederim deseydi güzel olurdu.
Hocam oyun anlamında da iyi bir takım.
Tabii.
Göztepe maçını seyretmişsindir. Yendiler 1-0.
Şeyde dedi ama dün basın toplantısı vardı Volkan'ın.
İyi, iyi de oynadılar.
Yani şimdi deseydi iyi olurdu bence.
Dün söyledi. Dün söyledi.
Orada söyledi.
Yani bir oyun hafızası var Farioli ile. Hem geçen sene hem bu sene.
Var, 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 var.
Yani o bakımdan Volkan Demirel iyi bir kulübe geldi.
Hakkını teslim etmek lazım.
Yani miras yedi değil, bir miras bırakıldığı bir teknik adamım olarak Farioli tarafından bir kulüpte çalışmak Volkan Demirel için de bir şanstır.
Süleyman Hurma da bak yazık, yazık ettiler çocuğa dedi. Ben telefonla konuştum. Çocuğun çok üstüne geldiler. Para pul dediler, onu dediler, bunu dediler dedi. Çocuğun kafası karıştı dedi. O yaşta bir insan dedi. Çok da faydalı oluyor dedi. Yazık oldu dedi bak. Çok güzel bir olay Süleyman'ın dedi.
Dün basın toplantısında o jesti yaptı, söyledi Volkan.
Hurma'nın. O güzel, bravo.
Zeki Hoca'nın söylemleri için ne dersin?
Yani o şey yaptı.
Yani yeni bir hoca gelecek, takım hazır tutacağız ama çok yıprandı takım dedi bu süreçte.
Yavru, yani mental olarak da yıprandı, eleştirilerle de yıprandı.
Mental olarak diyor.
Burada bizler de yıpratıyoruz. Hele Fenerbahçe taraftarı, yani bugün yazılanlara bak.
Ama bugün iyi oynadılar.
Ha?
Bugün iyi oynadılar.
İyi mücadele ettiler.
<laughs> İyi bir şey.
Bak ben sizin ya da bizim yaptığım
Sen yıprandığını mı düşünüyorsun Gürcan?
takımım.
Hani böyle hani
Mental olarak diyor ama.
Evet evet. Yani ben fizik olarak da zaten iyi değildi. Pereira'dan kalan miras da iyi değildi.
çok çok kısa bir şey söyleyeyim mi? Devam et. Çok kısa. Ben buna katılmıyorum. Yıpranan dışarıda işte geçim derdi koşturuyor insanlar, çalışıyor sabahtan akşama kadar. Tabii ki çalışacak herkes de budur. Yani futbolcu bu kadar rakamlar aldıktan sonra yıpranmak, psikoloji bilmem ne. Ben olacağını düşünmüyorum. Yani gayet yaşamları gayet iyi. Taraftar geliyor stada bir bakıyorsun bağırıyor Fenerbahçe taraftarı veya diğer taraftar. Mesela maç saat 7'de mi?
Hoca ben bak seni ve hoca
5'te geliyor. Yol parasından, harçlığından biriktiriyor, bağırıyor. Bir dakika Gürcan, bağırıyor, tribünlere çağırıyor oyuncuyu.
ama
Yumruk şov yaptırıyor. Saha içinde hakeme, rakibe baskı. Bir de maç bitiyor, evine gidiyor. Nasıl gideceği belli değil. Oyuncular bu kadar rakam kazanacak.
Ondan sonra baskıya girdik, psikoloji bize. Olur mu ya Allah aşkına, bu baskıyı yönetilsin diye, bu psikolojik sorunlarını sahaya yansıtamasın diye sana o paralar, o rakamlar veriliyor.
Hocam ben maçtan önceki yayınınızı dinledim.
Şimdi evet, evet.
Yolda gelirken. Neden bahsettin? Kurallar, prensipler.
Evet.
Kurallar, prensipler olmadığı sürece biz mesela bu masanın etrafında oturuyoruz. Ender bize söz verince konuşuyoruz. Birbirimizin lafını izin almadan kesmemeye çalışıyoruz. Kurallar, prensipler. Bunu yapmazsak eğer kaos çıkar. Kaos çıkarsa tartışma çıkar. Kimse kimsenin ne dediğini anlamaz. Bizi dinleyenler de bir şey anlamaz. İstediğin kadar çok para ver oyunculara. Zaten para oynamıyor. Yani ben çok para oyuncunun
Ya bu mazereti normal mi diyorsun oyuncunun?
kendisi oynuyor. Hoca bak, Beşiktaş, Galatasaray, Fenerbahçe. Türkiye'nin 3 büyük kulübü 20 puan geriye düştüler.
Bir verseniz o grafikleri.
Evet, evet, evet.
Liderin ardında. Hepsi de iyi paralar alıyorlar. Doğru mu?
Tamam. Niye düştüler?
Nasıl açıklayacağız bu durumu?
Ya tamam
Bu durum iki türlü. Bir, çok ciddi baskı var oyunculara.
evet.
Yani ve kaldırması lazım. Senin dediğin doğru. Yani mesela tam mesela bir teknik adamla konuşuyordum.
Bu rakamlar o baskıyı kaldırılsın diye veriliyor değil mi Gürcan?
Mentaliteden bahsettik. Katı bulduğumu söylemeliyim ama muhtemelen sen de o katılıktasın. Sohbetlerden çıkardığım sonuç.
Toparlayacağım çok, hemen şey yapalım.
Tamam.
Şunu göstermek istiyorum.
Dedi ki adama dedi 3 milyon euro vereceğiz dedi. Sonra da oynasın diye sırtından vuracağız dedi. Bu da bir bakış açısı. Volkan Demirel'in söylediği daha farklı. Ben dedi önce kalbine değmek istiyorum oyuncunun dedi. Yani onun arzusuyla, o isteğiyle oynamasını sağlamaya çalışıyorum dedi. Bu başka bakış açısı. Sonuçta bunlar insanlar.
Ya
Ya oyuncunun
Şeyde
üç büyük
sırtına vuracaksın. 3 değil 13 milyon euro da alsa vuracaksın.
takımın ben böyle yerlerde süründüğü
Ama sırf bundan açıklanmaz.
yok yok.
Hocam şu
Onu
sene hiç görmedim.
hocaların puan
demek istedim.
Rica mı edeceğim diyor.
Anladın mı?
Ha.
ortalamalarına bakar mısın bu tarafa?
Ben böyle yerlerde süründüğünü ilk defa görüyorum. 21 puan, 20 puan, 15 puan. Pardon 16 puan. Olacak şey değil. Yerden
Sergen Yalçın 1.4 puan ortalama tutturmuş, ayrıldı. Vitor Pereira 1.65 puan ortalama tutturmuş. Fatih Hoca'nın da 1.33 puan ortalaması var geride kalan maçlarda.
İkisi gitti, biri kaldı.
Yani
Ben
valla Fatih Hoca da biraz dikkat etsin. Onun işi de zor ha. Yarın seyirci meyirci her şey yapabilir abi. Yani kolay değil bu işler.
yani mesela Sergen Hoca çıktı dedi ki çok uğraştık olmadı yapamadım dedi, istifa etti.
Şimdi
Vitor Pereira'yı yönetim görevden aldı. O önümüzdeki sene yapacağı maçları falan söylüyordu. Hatırlıyorsun, seneye daha tecrübeli olacağız falan diyordu. Ama Fatih Hoca'nın öz eleştirisi geçen...
Hocam burada yorum yapmakla sahada teknik adamlık yapmak çok başka işler.
liste burada.
Tabii ki.
Sergen yorum yaparken diyor ki bir dakika diyor Samet diyor. Öyle dedi diyor. Ne dedi diyor öyle diyor. Ben bir şey yapamıyorum. Teknik direktörle konuşamaz kardeşim diye görüntüsü var.
Ya bu resimde
Yorumculuk yaparken ne demek diyor öyle diyor yapamam. Ellerim kollarım.
bir şu geriye bir gelebilirler mi Ender?
Bir teknik adam öyle olmaz diyor.
Şu resmi göstersinler.
Bir resmi de az önceki grafiği tekrar verelim. Evet.
Şurada resme bir şeye dikkat etmek gerekir. Galatasaray'ın mesela niye kötü performans verdi ortada. Fenerbahçe beğenilmiyor, hocası değişti. Çok kötü diyorsun. Gitti değil mi? Nef Arena'da 2-1 yendi. Sergen Yalçın işte iyi bir kadro kuruldu, iyi performans verdi, ayrıldı. O da kendi evinde 2-1 Galatasaray'ı yendi değil mi? Düşün, Galatasaray kötü olan, hocaları değişen hem Fenerbahçe'yi hem de Beşiktaş'a karşı 2 senede maçı kaybetti, mağlup oldu.
Mağlup oldu. Yani mesela geçen burada hatırlıyorsunuz Fatih Hoca'nın basın toplantısını konuştuk burada programın bir bölümünde.
Yani üç büyükler uzun süredir bir arada böyle değildi. Son bir dakika.
Yani doğru bir öz eleştiri lazım Fatih Hoca'ya da.
Arkadaşlar var kaç senedir var? Var kaç yıldır var? Var geldikten sonra büyükler beyin üstü gittiler aşağıya doğru. Beyin üstü. Varın gelmesi üç büyükler için iyi olmadı. Bence doğru oldu. Varın gelmesi. Çok net. Ki daha tam değil. Tam olursa üç büyüklerin işi daha da zor.
Daha da zor diyorsun. Geçen senenin ilk üçü üç büyükler gene hoca. Son haftaya kadar şampiyonluk yarışı gitti yani.
Var geldikten sonra bakın abi daha da kötü bu sene.
Ondan önceki sene pandemi senesi işte Başakşehir çıktı arada.
Hocam her sene var doğru idare edilsin. Her sene üç büyükler bu kafada giderlerse ama. Bu kafada giderlerse aşağı inecekler.
Hocam geçen peki belirleyelim.
Günün performansını belirleyelim.